Bu videoda sizle hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bir oyun tanıtacağım. Yani oyun oynayacağım. Ben bayağı ilerledim. Hatta gördüğünüz gibi şu anda oyunlarımda görünüyor. Kafa topu. Ben <clears throat> yeni stadyuma geçtik lan. Taraflar rengini biliyor. Hadi bir maç daha oynayalım. O zaman bir maç oynayalım. Çilek <clears throat> Ya çok iyi oynuyorum ya. Bak adam bir maç kaybetmiş, diğerlerinin hepsini kazanmış.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Bir maç kaybetmiş.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Tamam mısın?
Çok ofansif oynuyor. Gol gelebilir.
Ve gol.
Şimdi topu kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden sert vuruş. Maç 1-1. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol! Şansını kafayla denedi. Top direğe çarptı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel şut.
Arkadaşlar bu oyun internette yok.
Ve top ağlarda. Yerden bir şut. Ve son maç şimdi 3-2. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yerden gol peşinde. Büyük top. Beraberlik golü her an gelebilir. Toplar çoğaldı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Maçın son 30 saniyesi. Havadan vuruş. Ağları deldi.
Tamam.
Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Direğe çarptı.
Adama aman
Vurdu ve gol. Maç henüz bitmedi. Sonuç her an değişebilir. Top ağlarla buluştu. Yerden yuvarladı. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Bu şut gol olmalıydı.
Hayır.
Ve maç bitti.
Kaybettik ya.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Arkadaşlar. Tamam mı? Rövanşı vardı. Hadi gel.
Rövanş isteği kabul edildi. Maç başlıyor. Ve süper güçle top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Topu kendi bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Kafayla şut çıkardı. Gol için çılgınca atak yapıyor. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Durum 3-2. İyi vurdu. Topu 90'a astı. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kafasıyla vurdu. Bu kez kafayla gol geldi.
Ah!
Klon toplar kullanıldı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Bu maçın sonucunu gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kendi kalesine attı. Topun kontrolü tamamen onda. Havadan vuruş. Gol, gol, gol. Şansını üst taraftan deniyor. Top direkten döndü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top neredeyse tribünlere gitti. Vakit geçiriyor. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım kafayla attı.
Hayır.
Gol, gol kafayla. Maçta son anlar. Futbol oynamaya ve son düdük. Ve maç bitti.
Normalde kötü oynuyorum ama şimdi ne oldu anlamadım.
İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
O zaman azıcık daha oynayalım. Kapatalım, çok uzun olmasın. Ulan nasıl toplayayım? 2 lira para istiyorsun benden ya. Vermiyorum ben o kadar para. Bana ne, umurumda değil. <clears throat> Hadi daha oynayalım. Aa, bu beni belki yenebilir.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Üstten gol peşinde. İlk gol çok hızlı geldi. Süper gücünü erken kullandı. Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, gol. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Mükemmel bir gol.
Hadi lan.
Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Kalesini gole kapadı. Ayağının içiyle vurdu. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Artık kalan son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. Bir kafa ve gol! Üstten gol peşinde. Şansını üst taraftan deniyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın son... Gol geldi! Gol geldi! Sürekli 90'ı görüyor. Direkten döndü. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Top direğe çarptı. O kadar kolay değil dedi. Ve son 10 saniyeye girdik. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Güzel şut. Maç sona erdi. Süre bitti.
Oyun çok iyi.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Bu arada ben spikeri parayla aldım, haberiniz olsun. Tabii ki şaka yaptım. Ben nasıl Türkçe spikere para vereyim? Kendisi verdi.
Ya 100 ya 50. 10 lirası lan al bunu sen kendin al.
Allah yarabbim. Aha kostüm para. Hadi bir tane izle.
Selam arkadaşlar, ben YBJ ve şu an Nonolive'da canlı yayın yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nonolive'ı App Store'dan ve Play Store'dan indirebilirsiniz.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Nonolive bir platform ve her gün orada yayında olacağım.
Ne yapayım?
Sizi de orada bekliyorum. Her gün eğlenceli, değişik oyun yayınlarıyla böyle çılgın bir şekilde sizlerle birlikte yayın yapacağız.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam, ne yapayım? Ne yapayım?
Hepinizi bekliyorum.
Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs>
Ama arkanda ya, arkandan götü gözüküyor.
Neyse arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.